Heyecanlandım.
Bugün yeni bir parkur var. Eski bir parkur. 2 yıl önceki güncelleme. Bir sürü gizemli olayları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Kostümüm güzel olmuş mu? Güzel olmamış mı? Ben size gösterdim. Çöl tapınağı gösterdim. Oyunu bitirme özelliği. Bu değil. Şuradaki düğmeye basıyorsunuz. Şurada. Şuraya gidiyoruz. Güncelleme bayağı güncelleme olmuş. Bu parkur yapacağız bugün. Bugün bu parkuru bitirene kadar yapacağız. Bu parkuru bitirince ne olacak diyorsanız buradaki altın ayıyı göstereceğiz. Altın heykel ayıyı. Uf yere düştüm. Altın heykel ayıyı almak için bu parkuru bitirmemiz gerekiyor. Bu parkur bayağı zor. Bu ben niye? Ben böyle gidiyorum. Bu ben mesela kendimi buldum. Bu parkuru buradan yapıyorsunuz. Ben ilk önce buradan istedim. Yapamadım. Yapıyoruz. Bu parkuru göbek saldırısıyla yapabiliyoruz. Diğer videolarda istiyorsanız diğer videolarda çok gizemli olaylar da var. Oyun hatası bile var. Oyun hatası baya zor. Baya fazla. Buraya çıkmak için göbek saldırısı. En zor yönü burada çıkmak. Ben burada çıkacağım. Böyle olabiliyor mu? Of, olmuyor. Düştüm. Uçtum. Bu düştüm. Ana düştüm. Ne yapayım? İki yapacağım. Yes. Bak arkadaşlar yaptım. O kadar kolay değil. Bayağı zor. Çok zor. Düştüm. Bu çok gizemli bir olay. En zor yolunu da göstereceğim. Bu bayağı zor bir şey. Yetiyorum. Kafa çarpması bayağı kötü bir şey.
Çum cum cum. Uçtum ya. Tamam arkadaşlar. Uçuyoruz. Havaya uçuyoruz. Bir buradaki şeyler kolay hiç değil. İnsanlar gidiyor şuraya gidip böyle yapıyor. Ben göbek saldırısıyla yapıyorum. Bayağı zor bir parkur. Bunu yapmak için birkaç gün uğraşabilirsiniz. Bunu bitirince ben başaracağım yani. Bir, iki, üç, dört kere yaptım. Bu beşinci olacak. Burada da bir şey, burada gizemli bir olay da var. Oğlum ben niye yere düşüp duruyorum? Oh, tamam. Şöyle oldum. Uçacağım. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Kedi tırmanması. Tamam. Tamam. Buradaki cingeme fazla. Buradaki altın ayı da var. Altın ayı yapıyor. Belki bölümde de bu gizemli şey var. Abone derdim 100 abone istiyorum. 100 abone olsa burada gizemli şeyler yapacağız. Gizemli şey güzel olur. Güzel şey olacak. Hayır. Ben arkadaşlar ben bunu yapacağım. Arkadaşlar yapamadım. Baya zor. Yapamıyorum. Arkadaşlar 2-3 dakika bir bekleyin, ben bu parkur yap. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şuraya kadar geldim. Şuradan sonra düşmeyeceğim galiba. Vallahi Allah. <laughs> Vallahi düşüyorum. Allah ben vallahi düşeceğim ya. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Uy, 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 uy. Olmuşum ha. En sonunda yapacağım bunu. Düştüm. Vallahi üşüyorum. Son olarak burayı bitirsem burası en önemli olay. Uuu yaptım. Burada hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar burayı yapacağım. Oraya kadar geldim. Yapıyordum. 2,5 saniye bile yapıyordum. Arkadaşlar valla zor zor gidiyorum. Kolay iş değil.
Uçuyorum tamam bu. Nasıl düştümse. Bum bum göbek saldırısı. Dal dal. Diyorlar ki buradaki bütün şeyleri koymuşlar. Bir şey koymamışlar. Bir şey kendileri yapmış. Bunu yapmışlar. Bu geyik kafasını yapıyorlar. Yes. Bu ne gel. Uçuyorum, uçtum. Arkadaşlar böyle dur. Böyle kolay hiç değil. Arkadaşlar siz böyle de gidebilirsiniz. Gidici görev olunca, beta sürümü olunca kolaylıkla Süpermen saldırısı oldum. Ben fazla fazla sinirlendim. Allah, ben nasıl yapacağım? Ben yaparım. Şu tam yaptım arkadaşlar. Bayağı olmuş. Oğlum bir yerim kaşındı. Dur. Tamam arkadaşlar, başlayabiliriz. Buraya girmek için sadece böyle yapıyorsun. Göbek saldırısı lazım. Tamam. <gasps> Oh my god bebeğim. Uçtum uçtum. Şurada en zor parkur yapacağız. Taramalı tüfekle geldim. Diğer günde yine bir şey var. Ya nekolları göstereceğiz. Nekor var mı? Bulabilirsek nekor ve uygulaması. Biz de rekor yapacağız. Rekorumuz kaçmış? Ben kesin 11 saniye yapmışımdır ya. Hadi uçtum. Uçtum. Burası en zor parkurlardan birisi. Bu en zor. Şuradan sonra bir şalter var. Şaltere basınca şalterde düşüyorsunuz. Altın madalya basıyorsunuz. Basıyorsunuz. Yes. Uçuyorum. Allah. Don don. Burası en yapmış. Oyun çok kaliteli oyun. Bir oyun. O yere düşeceğim. O düşeceğim. Süre altın heykeliye kadar geldim. Düşeceğim, düşeceğim.
Hayır. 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 Ben ne yaptım? Bakmadım bile oraya. Ne yaptım ben? Pişman. Tamam, tuttum. Tuttum tuttum. Kayım. Bu parkuru yapalım. Sen daha bir mağara gireceğiz. Bu mağarada oyunu bitirmemiz gerek mecbur. Tamam. Tamam, çok şükür. Ya Rabbim. Yapacağım buraya. Olaya düşeceğim. Tamam. O kadar. Oğlum ben göbek sallası yapmam. Allah, ben niye 2 saniyede düşüyorum? Şanssızlığım yüzü. Şu şansım yok ki ya. Oska düşecektim. Aa, yes. Tamam. Tamam. Burada yapacaktım Oscar'da. Düştüm ya. Bu. Uçuyorum. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bu da çok admin olmak da var. Admin şu cüngileme değil. Tekin hiç cüngülemesi değil. En son cüngüleme değil. Admin boy. Admin boy. Oo, tamam arkadaşlar. İşimiz kabak gibi iyi. Dur. Arkadaşlar. Bana yaptım arkadaşlar. Yes, yes. Düştüm. Arkadaşlar. Yaptım. Yaptım. Basıyorum. 1, 2, 3. Bak altın ayı çıktı. Ama ben zaten yapmıştım. Arkadaşlar bununla konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Arkadaşlar. Şuradaki şey yapana kadar o tavşanla konuşmak için 18 tane ayı kurtarmamız gerekiyor. Ben de biraz konuşuyorsa ne olmak istiyor biliyor musunuz? Ne veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu biletlerde. Bu biletler ne işe yarıyor? Şu huysuzla konuşalım. Huysuzmuş, huysuzmuş. Bak. Tamam, bununla konuşuyorum. Dur, ben tekrar konuşacağım. Ben geçtim bile. Tamam.
Burada Ender de var. Biz buradaki biletlerden bunlardan alıyoruz. Bunda da zaten paralı bilet alıyoruz. Bunun bileti var. Ama parayla alıyoruz. Şifrenizi istiyor. Bunlar da şansınıza özel çıkıyor. Vallahi fazla şanslı mıyım? Şanslı değil miyim? Şunlar bayağı değerli. Eskiden bende vardı. Eskiden hepsi var. Hepsi doluydu. Bütün kostümlerim vardı. Hesabım çalındı. Hesabım çalınmasa da çoktan almıştım. Arkadaşlar demiştim yeni bir mağara var. İki tane mağara var. Çöl tapınağı, kar tapınağı. Uçtum. Uçuyorum. Arkadaşlar şunların kafasına dur, ben basmadım. Böyle dur arkadaşlar. Böyle basınca kafamı çarpmıyor. Zor zor yapıyordum zaten bu zincirleme. 1000 like gelse, 1000 like gelse iki kişilik oynayacağız. İki kişilik oynasak iyi bir seçim olur. Seçimimiz bayağı iyi olur. Şurada yine oyunu bitirmemiz gerek. Oyunu bitirmek hiç kolay bir yöntem yok. Benim iki tane hesabımı çalmışlar. Haberiniz var mı? Ama benim hesabımı çalınca ben çok dandiktim. Şimdi diğer iki şeyimi çaldılar. O zaman da şeyleri yapıyor. Buradaki şeyleri vurunca bak böyle vuruyor. Yok, ben vuramadım bile. Bu böyle vurunca, hepsini vurunca arkadaşlar bunu kazanıyoruz. Ben zaten almışım. Göstereceğim. Burada da bir tane sandık var. Hayır, düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm. Hayır, hayır. Düştüm. Tamam. Bum. Kar, kar. Uçtum. Karga gibi uçtum. Yok. Uçtum. Şuraya kadar gidince yine oyunu bitirmemiz gerek. Niye diyorsunuz? Burada kırmızı kostüm, burada sandıklar alıyorsunuz. Benim sevdiğim bu kırmızı kutular. Bulmuşlar. Bakın burada bir sandık var. Bayağı iyi oynuyoruz. Burada başka bir sandık yok. Bu kapıyı açmak için şurada şeyleri görüyorsunuz. İlk Gösterdim ilk önce yıldız. Hepsini yapınca size göstereceğim. Bu aya zor değil. Hiç zor değil de. Uçacağım. Kartal gibi. Tam buradamış. Hiç kolay değil. Arkadaşlar diğer güncellemelerde vardı. Kafasını bir zıplayayım. O zıplayamadım. Bum bum uçtum. Kafama göre kedi gibi zıplar. Uçar gibi. Arkadaşlar ilk önce bunu yapacağız. Yıldız, üçgen, yuvarlak, kare. Şu şekilde de yapınca basıyorsunuz bir düğmeye. Şu. Şurada kapı açılıyor. Arkadaşlar ufak bir sorun yaşandı. Biraz şuradaki canlı yine çünkü uçtum. Burada da bir sandık var ama bir tane. Niye bir tane diyorsunuz? Zaten bir tane var. Bir tane işte. Dur arkadaşlar.
Dur açayım ha.
Arkadaşlar ufak bir şey oldu. Açacağım. Ufak bir düzeltme oldu. 100 abonede benim yaptığım o parkuru güncellemesi. Burada da yeni bir şey var. Çöl tapınağı mağarasını da yapacağız. Orada çok manyak şeyler var. Bir düşünün. Orada sandığı tamamını göstermedim. Göstermediğim için özür dilerim. Göstereceğim. Yarın. Yarın değil. Yarın değil. 4 gün sonra. Oğlum ben 4 gün sonra. 4 gün sonra buradaki gizemli şey de söyleyeceğim. Abone olun. 4 gün sonra güzel bir abone istiyorum. Kötü olursa çekmem. Abone olup abone olmayı unutmayın. Beğenin. Abone olmasanız beni çok üzersiniz. Dur. Bum uçtum. Burada sandık var. Dum dum dum. Allah bak buradaki şeyler. Burada gizemli şey var. En sonunda göstermek isterdim. Göstermek istiyorum çünkü. Arkadaşlar bakın burada bir bug var. Bu canlı öldürmek zordur. Ölmüyor ki. Oluş sınırsız canavar. Aynı arı gibi sokuyor.
Uuu, uuu, brr, uçtum. Uy, uçtum. Burada da şeyler var. Şeyler var. Burada da sandık var. Yarın da video çekebilirsem çekebilirim. 4 gün sonra Allah ben seni dönmez miyim? Bu kuş ben seni, oğlum yarası bayağı güçlü. Vuruyorum. Dikkatlerimde kaçıyor. Vuracak olacağım diye. Tamam. Tamam. Bum. Bum. Bum bum bum. Arkadaşlar burada bir kristal şey var. Bunun boş olduğunu sanmayın. Dokunabiliyorsunuz. Burada bak yapabiliyorsunuz. Bu bak nasıl? Bir tane daha bak var. Bu bakla eş yapabiliyorsunuz. Yanında bir yeni bir bug var. Güzel. Ama bu çok dikkatli yapmanız gerek. O kadar kolay bir bug değil. Arkadaşlar şöyle ittiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle giriyor. Ben açmışım zaten. Bum. Bu. İşte gördünüz mü? Hani kök gibi uçtu ya. Ben bunu bir ittireyim. Gel ittir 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 ittir. Böyle düşecek. Nasıl uçacak? Uçun ya. Uçun uçun uçun. Hızlı şey çekiyor. Gelmiyor. Burada bir sandık açıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir bug oldu ya. Tövbe tövbe. Uçtu bu. Şimdi bu uçtu. Uçtu. Uçuyorlar. Nasıl uçuyor? Araba gibi. Manyak araba. Ben burayı bitireyim. Arkadaşlar buraya geçeyim bir. Allah uçuyorum. Gel. Gel. Ben burayı unutmuşum. Kaç gündür gelmiyor bu mağaraya. Size göstermek istedim. Uçtum. Arkadaşlar ben bunu yapayım. Bir